Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar cezalı bir çarkımız olacak ve o çarklar çıkan görevleri yapmak zorunda kalacağım. Eğer yapamazsam o karakterle eksi yiyeceğim. Eğer yaparsam o karakterle bir artı yiyeceğim arkadaşlar.
Şu karda şu ikisinin birbirine herhalde. Bütün botlar çıkmış.
Shelly ile ulti kullanmadan win al. Şimdi arkadaşlar Shelly ile ulti kullanmadan bir oyun kazanmam gerek. Bence bu bu kadar zor olmayacak.
Keşke kavga ettirmeyin.
Sesimizi birazcık daha kısalım. Şimdi arkadaşlar kaybedeceğiz gibi görünüyor. Ve kaybettik arkadaşlar. Şimdi eksi yedim. Bir de tekrar ele girip 10. olmam gerekiyor arkadaşlar tekrardan. Şimdi gidelim hemen Rosa'ya ölelim arkadaşlar. Ve eksi 10, eksi 7 yedik galiba arkadaşlar. Eksi 6 yemişiz. Bu görevi yapamadık ama arkadaşlar bence diğer görevi yapacağız. Şimdi bir kere daha çarkı çevirdim. Ve arkadaşlar Darryl'ın ultisiyle bir kişi almam gerekiyor. Şimdi gidelim bir Darryl'ı seçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir emoji atalım. İlk önce ultimizi bir fullleyelim arkadaşlar. Ve burada yapamadık ama bence arkadaşlar daha 6 kişi var, yaparız diye düşünüyorum.
Fazla jeton almayalım ki hasarımız fazla olmadan öldürebilirim arkadaşlar. Ve bir kill aldık arkadaşlar. Bu görev tamamlanmıştır. Şöyle bir gadget'ımızı atalım. Kutuları alalım. Ve bu el kazanacağım arkadaşlar. Şimdi gidelim diğer geriye kalan kişileri de öldürelim. Ve arkadaşlar ikinci oldum. Gene de artı aldım ama. Şimdi tekrardan diğer görevimizi almaya gidelim. Ve arkadaşlar Genie'nin ultisiyle bir kişi alanda öldür. Yani arkadaşlar Genie'nin ultisini fullleyip bir kişiyi alanı çekip öyle öldüreceğim. Şimdi arkadaşlar bu görev birazcık zor olacak. Ama bu görevi de yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bunu gaz gelirse çekip öldürürüm diye düşünüyorum da arkadaşlar öyle olmadı. Zaten bu kadarcık gazla da kimse ölmez şu an. Birazcık gaz gelsin ki ona göre öldürürüm arkadaşlar. Çekip. Ve çekemedim arkadaşlar. Ve gecemizi böyle basıp can fullleyelim arkadaşlar. Ve öldük arkadaşlar. Bu görevi de yapamadık. Şimdi bu karakterle 10. olup eksi yememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen birisinin dibine girip ölelim. Ve eksi altımızı yedik arkadaşlar. Şimdi diğer görevimizi yapmaya gidelim çarkı çevirip.
Ve arkadaşlar aynı görev geldi. Aynı görevi tekrar yapmayacağım. Farklı bir görev gelsin diye tekrar çevireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun ultisiyle 2 kill var arkadaşlar. Şimdi bunu alalım arkadaşlar. Ve kalkanı seçelim ki ölmeyelim direkt. Bence bu görevi de yaparız arkadaşlar. Direkt jetonunu toplayalım arkadaşlar. Biz bu Pem'i alırız arkadaşlar. Ama Daryl bizi öldürebilir. Ve Daryl de bize saldırdı. Şimdi Pem'i öldürelim arkadaşlar. Ve ilk killimizi aldık arkadaşlar ultiyle. Şimdi bir kill daha almamız gerekiyor. Arkadaşlar bunu Leon üzerinde deneyerek yapabiliriz de. Ve arkadaşlar görevimizi yapamadık. Şimdi girip tekrar bir eksi yemek zorundayım. Şimdi arkadaşlar Mortis yanımıza yaklaşmaz zaten bu olduğumuz için. O yüzden başka bir karakterin yanına gidelim ve ölelim. Ve Spike bizi öldürdü arkadaşlar. Ve eksi 6 yedik. Şimdi diğer görevimizi öğrenmek için çarka gidelim tekrar ve çevirelim. Şimdi arkadaşlar Surge'ün ultisiyle 2 kill var arkadaşlar. Bu biraz zor olacak gibi. Şimdi gidelim. Surge'mizi alalım. Aslında birazcık düşük kupa ve max. Yani alabiliriz diye düşünüyorum. Ama şimdi birisinin dibimize girmesi lazım ve ultimizin full olması lazım. O yüzden fazla hasar verebilmek için ilk önce jetonları topluyorum arkadaşlar.
Kutunun arkasına geçelim. O kutulara vursun arkadaşlar. Biz de onu öldürüp ultimizi fullleyelim. Şimdi bir kişi bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar ilk ultiyle bir kişimizi aldık. Şimdi ikinciyi almamız gerekiyor. Bence bu görevi yaparız. Ortada bekleyeyim ki karakter gelirse direkt onu öldüreyim ultiyle. Şimdi o büyük ihtimalle ortadaki jetonları almaya gelirken ben ona bir tane vurup ondan sonra ultiyi basıp onu öldüreceğim arkadaşlar. Ve olmadı arkadaşlar. Şimdi onun canının dolmasını bekleyeceğim. Şimdi birazcık uzaklaşıp bence bu görevi yaparız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan ultim fullenecek. Ultim fullendi arkadaşlar. Ve bana bayağı vurdu arkadaşlar, hem de bayağı. Ve arkadaşlar bu görevi de tamamlayamadık. Şimdi arkadaşlar tekrardan eksi yiyelim. Ay, öldürmeye çalışıyordum. Arkadaşlar şimdi eksimizi yiyelim. Böyle AFK kalalım ki Max bizi gelip öldürsün. Eğer gelmezse kimse gaza öldürürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eksi 3 yedim. Arkadaşlar burada bir kutumuz varmış, onu açalım. Ve arkadaşlar bir an durdu ama bir şey çıkmadı.
Ve burada da bir mega kutumuz varmış arkadaşlar. Bir savaş kutusunu da buradan alalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ve arkadaşlar bir yazdı. Ve Rico'nun çoplu toplar top atar gadget'i gelmiş arkadaşlar. Güzel. Şimdi diğer görevimizi almaya çarka gidelim. Ve arkadaşlar Piper'ın ultisiyle iki kişi almamız lazım. Ve Piper'ımızı alalım arkadaşlar.
Come get it.
Bu çok zorlu bir görev olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
This ain't my first rodeo.
Şimdi bu Piper'a bayağı vurmamız lazım arkadaşlar. Piper'la bayağı vurup ultimizi fullleyip ondan sonra karakterin canını azaltıp dibine girmemizi sağlayacağız. Ve arkadaşlar biraz vuramadım ama şimdi Daryl gitti arkadaşlar. Diğer jetonu aldı. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle Frank'te bir kişi bir kill alırız diye düşünüyorum arkadaşlar Frank'in. Arkadaşlar direkt patlattığı için öldük. Ve ölmedi arkadaşlar.
Oh, my stars.
Ve iyi bize tek attı arkadaşlar. O yüzden kaybettik. Şimdi eksi yemeye gidelim arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Ve şimdi gidip ölelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu kili alıp da ölelim. Şimdi arkadaşlar gaz gelsin onu ölelim.
Well, I do declare. Goodness gracious.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız 7 like'a geçsin arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler.